İki takımımızın e, muhtemel on birleri ev sahibi. Benim sağ tarafımda, misafir takım sol tarafımda. Hemen paylaşalım. Altay Zalai, Kim, Serdar Aziz Nazım, Mert Hakan Crespo, Pelkas İrfan Can, Osayi Samuel ve Santrafor'da Serdar Dursun. Trabzonspor'un muhtemel on biri Uğurcan, Poğaç, Ahmetcan, Denswil, Perez, Siopis, Berat, Nwakaeme, Bakasetas, Visca, Cornelius on bir ile çıkmasını bekliyoruz. on bir konusunda da iddialıyız hocam. Ama sizin dediğiniz şerhi düşelim. Hüseyin sürprizine de açık bence.
Yani ben ben Abdullah Hoca'nın
Bence Trabzon'da olsa e, Ahmetcan kesindi de deplasmanda olunca belki Hüseyin tercih edebilir.
yani so, yani evet tabii ki Ahmetcan'ın şimdi bütün gözler e, bakıldığı zaman kadroda Ahmetcan'da oluyordu. Oynadığı maçlarda bu maçın e, özelinden dışarıya çıkarsak hep Ahmetcan neler yaptı, hangi hata yaptı gibi bir, bir genç oyunculara karşı böyle bir, bir gözlem var.
Evet.
O yüzden yani Hüseyin her bütün genç, yani Türkiye'de öyle de bir, bir algı var.
Hüseyin için de aynısı geçerli hocam.
Yani bu genç oyuncuları yani koruyalım diye de bir düşünce var. Yani oyuncunun nesini koruyacağım? Bunlar oynayacak, hata yapacaklar, bunlar yanlış yapacaklar, kendilerini geliştirecekler.
Tabii.
Yani ben yani muhakkak ben Abdullah Hoca'nın yani bu maçı özelinde e, belki pazar maç sabahına kadar pozisyonlarda yani çok fazla değil de yani Ahmetcan, Hüseyin, ha şöyle bir şey var.
Avrupa'da oynuyor onların. Yaşıtları onlardan çok daha genç olanlar.
Berat'ın bir e, ufak bir problemi var. Orası Siopis, e, Bakasetas, Ömür olabilir.
Siopis ve Berat izledik hocam. Çok yoruldu ama ikisi de gerçekten. Çok mücadele ediyorlar kupada.
E, o maçta evet çok yoruldular. Bugün bir ağrısı olmuş Berat'ın.
Hani biz sahada izleyince tabii çıplak gözle boş topsuz alanda da neler yaptığına daha net bakılabildiği için sadece hani ekrana geldiklerinde değil topsuz alanda da ileri geri koşuları çok mücadele.
Evet. O günde evet o kupa maçın evet, evet kupa maçında da yani o, o bölgenin alternatifi olmadığı için hep içeride kaldılar ki çok yoruldular.
Siz de söylediniz zaten yorumlarda. Hı hı.
Yani Berat olmazsa orada Siopis, Bakasetas, Ömür olacak. Diğer bölgelerde bir değişiklik yok. Ahmetcan, Hüseyin, yani hangisini tercih eder hoca? Biraz Ahmetcan yoğunluğu var. Çünkü Hüseyin'in biraz duygusal e, iniş çıkışları onu belki biraz oyunda şey yapar diye.
Sol bekte farklı bir isim olabilir mi?
Yo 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 Perez Poğaç e, bence ikilisi. E, yani diğer bölgeler aynı. Yani kenarda bir Canini hamlesi var.
Çünkü yine çıplak gözle gördük. Özellikle Poğaça hocanın da sık sık, tabii yeni geldiği için belki de uyarıları vardı hocam.
Yani bir maç öncesine baktığın zaman, Alanya maçı öncesine baktığın zaman daha e, dengeli bir bek oyunun içerisindeydi. Bazen e, artık duygularıyla mı oynuyor? Tek bir şey, ekstra bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu da hücumsal anlamda. Yani belki Nwakaeme içeride olduğu zaman önünde çok büyük bir koridor olsa orayı tek başına kullanmaya çalışıyor. Ki yani bu hiç Abdullah Hoca'nın tarzı değil. O pozisyonlarda biraz sıkıntı yaşıyor. Yoksa diğer savunma anlamındaki yerleşik düzeyde doğru bir e, içer, şeyin içerisinde kalıyor. Ee, bazen oyunun bölümlerinde Nwakaeme ilişkisini çok e, çok doğru yaptılar. Yani Nwakaeme çok kolay beki kullanan bir hücum oyuncusu değil ama Puaç'la bunu zaman zaman yaptılar. Bu bir artı. Ee, yani Perez, Visca zaten şu an bence o bölgenin en güçlü yanı olduğunu ben düşünüyorum.
Fenerbahçe için ne dersiniz Ceyhun Eriş?
Valla ben hala evet, sen e, A- A-Spor ekibi iddialı genelde. Muhtemel kadrolarda Ahmet, özellikle Ahmet Selim, evet doğru.
E, Ahmet Selim Kul ve Yunus Emre Sel iki tecrübeli iyi muhabirimiz. Hani içeriden, tırnak içerisinde alınan bilgilerle hazırlanan on birler bunlar tabii.
İçeriden iyi. E, şu var belki burada şöyle orta sahada, çünkü bu galip geldiği üç maçta oynattığı sabit ikili Giresunspor maçından beri Crespo ve Zajc'tı.
Say.
Yani ben o ikiliyi çok bozacağını sanmıyorum. Ama hani Mert Hakan şöyle mantıklı geliyor. Orta sahada Berat Siopis olursa Trabzonspor'da onlar da çok hareketli. Çok uyumlular. Maç boyunca rakip orta sahayı bozan oyuncular. Özellikle Siopis. Hani Mert Hakan'ı biraz daha hani oradaki baskıya karşılık versin diye belki kullanabilir.
Değil mi? Mert Hakan hani yüreğini de ortaya koyabilen, e, taraftarı da ateşleyen bir yapısı var.
Evet, içten. Evet, hırslı, evet, hırslı bir oyuncu.
Oyun yapısı öyle.
Evet, hırslı bir oyuncu.
Hırsı var.
Ama işte sol bek Szalai, yani ben hala merak ediyorum. Şu, evet, muhtemel kadro bu olabilir. Bence olması gereken ön üçlü, yani ön, öndeki dörtlü İrfan Can'ı da katarsak Osayi, Pelkas, özellikle Pelkas oynaması lazım çünkü hı hı. hareketli bir oyuncu, her an her şeyi yapabilecek tarzda bir oyuncu. Yani düşündüğümüz zaman Trabzonspor'un takım halini, takım olarak baktığımızda şu an en zaaf göstereceği yer dörtlü defans. Yanlış mıyım Hamdi Hocam?
E, tabii ta-
Trabzonspor'un.
Trabzonspor.
tandem değişiyor çünkü.
Yani orada yani hata yapabilecek oyuncular var.
Yani ben hani çok yani isim isimler Ceyhun hocam ya bilmiyorum yani isimlere bakıp o yorum bilmiyorum çok e, detaycı bir yorum olacağını ben düşünmüyorum.
Yani orayı zorlayacak oyuncu oynatması çok makul geliyor, mantıklı geliyor.
Yani hani
Hocam şöyle, Denswil stoper değil. Yani asıl mevki ama iyi oynuyor, tamam.
e, iyi oynuyor. Yani ben sana söyleyeyim iyi oynuyor.
Mutlaka bir şey
Yani
Ben de beğendim hocam.
demiyorum ama
evet yani
Son maçta da.
Ahmetcan kötü stoper değil. Gelişime çok açık bir oyuncu ama hata yapmaya da çok müsait bir oyun
açık.
Bir de özgüvenini de kaybetti o hatalardan sonra.
tarzı var. Evet, yani ona rağmen Abdullah Hoca arkasında durmaya çalışıyor oyuncuyu
Çok üzerinde gelindi.
Şimdi yani hani
kaybetmemek için. Yani o, yani ben şu an şey gözüyle düşünüyorum. Yani antrenör gözüyle.
oyun nerede çözülebilir?
Evet, evet nerede çözülebilir Fenerbahçe adına? Yani orta sahada çok belki denk olabilir. Crespo, Mert Hakan, Siopis, e, Mer, Crespo.
Zayt, Mes, evet.
Yani bu belki denk olabilir.
Bakasetas bak.
Fenerbahçe adına ön tarafta oyunu çözebilir. Yani Pelkas oynarsa, Osayi, Osayi de enteresan bir oyuncu. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. Her an her şeyi yapabilecek tarzda bir oyuncu.
Gökhan Hocam ne dersiniz on birler için?
Hocam şimdi esasında Trabzon'un Trabzon'un on birine baktığın zaman ilerideki dörtlüyü hiç düşünmeden sayıyorsunuz.
Tarafsız bir gözle.
Özellikle Visca'da geldikten sonra nasıl?
Tabii.
Nwakaeme, Visca, burada Bakasetas, önde Cornelius. Şimdi Fenerbahçe'nin muhtemel on birinde bakıyorum. Serdar Dursun problemli miydi? Problemli. Bir ara oynuyor, oynamıyor. Pereira döneminden beri geldi şimdi.
E şimdi maskeyle oynuyor zaten.
Osayi, Osayi sol bek oynadı bu takımda yanılmıyorsam.
Geçen hafta sağ bek oynadı.
Yani İrfan Can'a bakıyoruz.
Sol, sol bek oynadı.
İrfan Can'ın sakatlıklarla çok problemi oldu. Yani bir türlü daha önceden hatırladığımız İrfan Can performansı sahaya yansımadı bir türlü. Pelkas da aynı şekilde. Yani Pereira'yla problemi oldu. Oyuna küstü. Gidecek mi, oynayacak mı, oynamayacak mı? Fenerbahçe'de böyle bir dörtlü var. Otomatikman orada yani Trabzon açık ara önde gibi duruyor. Ceyhun Hocam'ın dediği gibi Crespo'yla Zayt'la beraber oluşan bir ikilisi vardı. Bir anda o gitti. Şimdi Mert Hakan da gene sakatlıklarla çok uğraştı. Gidiyor geliyor performans açısından. Bence o da soru işareti. Orada da e, Trabzon'da bir Siopis var. Her zaman yani Siopis gibi bir oyuncunuz olsun. Oraya hakikaten kapatıyor. İşte Berat'ın söylediği gibi sakatlığı var. Orada Ömür'ü de kullanabilir. Ben burada Kim'le Salah ikilisi vardı Fenerbahçe'de. Devamlı şekilde bir istikrar abidesiydi. Ama şimdi bir bakıyorsunuz Salah'ı sol bek oynuyor. Bir türlü oturtturamıyorum ben Salah'ı oraya. Yani tamam gidiyor, bindiriyor, çok iyi şeyler yapıyor ama sol bek oturmuyor benim kafamda. Ama kimle Salah ile bir ikili, stoper ikilisi hakikaten iyi bir ikili gibi duruyor. Nazım o da soru işareti gibi duruyor şu anda. Çünkü Nazım Antalya'dan spor aldıklarında milli takım oyuncusu hakikaten iyi oynayan bir oyuncuydu. Ama Fenerbahçe'deki performansıyla hayal kırıklığı. Şimdi siz bir tane Salah ile çakma sol bek yaratıyorsunuz gene orada. E Serdar Aziz sakatlı. Sanki üçlü oynasa, Pereira sistemi gibi üçlü oynasa daha şey olacak gibi duruyor sanki, değil mi?
Bu arada İsmail Hoca devre arası transferini istedi sol bek, onu söyleyelim de.
Ee, yani ama yani kadro açısından ben de defanstaki ikiliye, göbekteki ikiliye tabii ki Trabzonspor'un kaybı.
Ama olmadı.
Edgar Le ve e, Victor Hugo geçen haftaki kupa maçında sakatlandıktan sonra çok büyük kaybı. Ama şu anda göbekte iki iki ikiliye baktığımız zaman kimle Serdar Aziz, Salah'ı daha oturaklı duruyor.
Yani ben hani Fenerbahçe'nin yani o merkez baskısının çok fazla <clears throat> oyuncu performansına, oyun yapısına baktığın zaman yani Trabzonspor o, o baskıyı yer mi? Yani işte yani Fenerbahçe'nin topa çok büyük sahip olması, orta sahadaki bütün oyunu Fenerbahçe'de olması gerekiyor. Şimdi bu oyuna baktığın zaman çok yüksek topla bu kadroya baktığın zaman özellikle son hafta Rossi oynadı, diğer tarafta Arda oynadı en son maça baktığımız zaman. Yarın kim oynar bilmiyorum. Belki Salah'ı sağ bekte oynayabilir, e, önde başka bir oyuncu da deneyebilir. Yani çok yüksek topla oynayıp da Osayi merkezi e, Çok zor durumda bırakabilecek bir oyun yapısı var mı Fenerbahçe'nin?
Osayi.
Yok. E, kenardan çok yüksek topla oynanan bir oyun yapısı mı? Yok. Sadece skor gelmediği zaman biraz oyunun dağıldığı bölümlerde yüksek oyunu tercih ediyorlar.
Biraz doğaçlamaya gidiyor Fenerbahçe.
Yani doğaçlama spontane gelişiyor. Şu an Fenerbahçe'nin hücumu spontane gelişecek yani baktığın zaman. Ee, yani o yüzden yani e, yani o bakımdan hani ben çok fazla belki orta saha oyuncuların hücumsal anlamda çok oyuna müdahale olmadığı bir oyun gibi duruyor.
Ya çözerse de orada çözer oyunu.
Ama hangi e, öndeki oyuncular veya hangi beklerle daha iyi ikili tra- e, takımı öne taşır? Trabzonspor bu anlamda e, bence daha performans olarak daha öne çıkıyor.
Şimdi sizleri dinlerken bir yandan arkadaşlarımız hazırladığı istatistiksel karşılaştırmalar var oyuncuların da. Şöyle bir bakıyorum yani e, kadro kalitesi olarak Trabzonspor'un bu karşılaştırmalarda ne kadar önde olduğunu görüyoruz.
Ya bunu herkes, yani Hamdi Hocam'ın dediği gibi Fenerbahçe taraf Fenerbahçe taraftarına bile sorsan onlar da diyecek tabii ki Trabzonspor bizden daha iyi takım.
Yani kaleciler, şimdi hangisinden başlayalım? Mesela kalecilerden başlayalım. E, tabii ki Uğurcan, evet Altay bir sakatlık da yaşadı. İyi kaleci tamam ama bu sezonun kalecisi Uğurcan.
Uğurcan.
Hiç tartışmaya gerek var mı üzerinde de?
Yani evet. <clears throat>
Ama Altay da sakatlıktan çok iyi döndü.
Çok iyi döndü, evet.
Ama iki yani evet.
Pazar günü çok da başarılı olabilir. Ama hani kadro kalitesi olarak bakarsak işte kaleciden başlıyoruz.
Bir kere daha birlikte oynamış bir takım. Bir de bir şampiyonluğa inanmışlık var.
Evet.
Hem taraftar hem camia hem Abdullah Hoca. Abdullah Hoca gerçi sürekli söylediği şey, ben sonraki maçları değil hep önümdeki maça bakıyorum diyor. Hep öyle oynuyor. Ama ona rağmen yani bir şey yakaladı. Birliktelik, bir sinerji, bir enerji yakaladı Trabzonspor.
Doğru. O zaman Abdullah Hoca demişken hocalara bakalım. E yine hocalarda da İsmail Hocam kusura bakmasın ama tabii ki Abdullah Hoca diyeceğiz.
Cüneyt, pardon, bir kalecilere bir geri dönüş yaparsak e, yani genelde hem Uğurcan'ın, yani Uğurcan üzerinden konuşayım.
Buyurun.
Yani Uğurcan'ın e, çok net kurtarışları, e, kurtarmış olduğu pozisyonlarda çok beli, çok belirgin bir çok belirgin bir pozisyonlar.
Hocam doksan beş, yirmi altı maçta doksan beş kurtarış.
Yani bu Uğurcan'ın bu performansı Trabzonspor'un savunma anlamında zaafı varmış gibi konuşuluyor, yorumlanıyor.
Gösteriyor.
Yani bugün yani çok top gelmiyor.
Çok top geliyor kalesine. Dolayısıyla çok kurtarış yapıyor.
Gelen topları çok doğru <laughs> o şey yapıyor. Yani bugün City'nin de Liverpool'un da e, kalecilerine baktığın zaman dünyanın en iyi kalecileri. Ve çok net kurtarışlar içerisinde kalıyor yani. Çok da kaleye gelmiyor City'nin kalesine, Liverpool'un, ama kaleciler çok performanslı.
Ki yirmi altı maçın dokuzunda da gol yememiş hocam.
Yani ben Uğurcan'ın performansı çok iyi ama bu bir Trabzonspor'un zafiyeti Uğurcan'ın performansını bu hale getirdi söylemine biraz bana uzak geliyor.
Hı hı. Yok zaten biz öyle demedik. Denmemeli de. Haklısınız bakış açınız. Hocalara bakalım. Tam onları konuşuyorduk. Abdullah Avcı, İsmail Kartal'ın misafiri olacak.
Puan ortalamasında ortalama puanı
Bu genel şey değil mi?
Bu genel.
Ha.
genel tabii.
Genel.
İşte yedi sezon İsmail Hoca, on dört sezon Abdullah Hoca.
Bir de hocam, bir de bu sezonki puan durumuna bakabilir miyiz? Kazandıklarına, kaybettiklerine. Bu sezonki puan durumu. Şu anda Trabzonspor altmış altı puanda.
Evet hocam.
Fenerbahçe kırk altı puanda.
kırk altı.
Ama bunun hepsini İsmail Hoca yoktu tabii.
Değil, İsmail Hoca'yla demiyorum. Yani nasıl bunu genel değerlendir?
Tabii tabii.
Bu sezonu genel değerlendirelim.
Doğru.
Yani zaten diyoruz ya Trabzonspor oyuncu performansı önden tabii ki açık ama e,
Tek mağlubiyeti var işte mesela Trabzonspor.
Abdullah Hoca'nın puan ortalaması Trabzonspor'da tabii bir yetmiş beşin üzerindedir diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Bu sezon ortalaması yani.
Yani bu genel on dört sezon, evet.
on dört sezona bölünmüş.
Ee,
Son derece başarılı.
üç yüz doksan dokuz maçın ortalaması hocam.
evet.
bir yetmiş beş.
O da evet.
O da çok önemli bir rakam.
İyi bir yüzdeye sahip.
Evet.
Devam edelim. Şimdi evet bir sonrakine geçelim. Buyurun stoperler Kim Min-jae, Denswil. Ne dersiniz?
Yani Fenerbahçe
Burada sanki Kim Min-jae ama.
ya daha uzun, daha çok süre aldı. Ee, daha az hatayla oynuyor. Yani belirgin bir Fenerbahçe'nin üzerinde bir performansı var.
Sa- e, pas yüzdesi dışında diğer istatistiklerde önde hocam.
Ama yani istatistikler önde de öyle çok büyük farklarla değil. Yani hava topu kazanma biri bir virgül dokuz, biri bir virgül sekiz. İkili mücadeleyi Denswil daha fazla kazanmış mesela yüzde altmış beş.
Bir de Ceyhun Hocam, Denswil'in oynamış olduğu son maçların hepsinin performansı e, bence çok iyi.
E, pas yüzdesi olarak da yine Denswil ön, önde yüzde doksan iki ile.
Evet. Yani bu hafta kupa maçında da bir iki tane pozisyon oldu. Önde alan bulduğu zaman o alanı driplingle gidip oyun içerisine de girebiliyor yani.
Yani iki oyuncuyu kıyasladığımız zaman yoksa ki Min-jae'yi kötüleme, kötülemiyorum.
Çok. Biri daha sert bir oyuncu.
Hı hı.
Biri daha e, evet yani Kim İnce daha fiziksel bir stoper.
Farklı özellikleri var yani.
Denswil e, nasıl Djaniny'nin öndeki böyle bileklerle böyle bir topla iletişimi, onun da öyle bir artı yanı var. Topla daha e, doğru.
teknik adam olsanız hangisini tercih edersiniz?
Yanındaki ikisini de aynı anda oynatabilirim.
Stoperi tek değerlendirmemek lazım değil mi?
<laughs> Yani
<laughs>
İkisini de aynı anda oynatırım.
yani hangisi?
<laughs>
Ama şey hocam Denswil ama Denswil stoper değil yani.
Tabii biri sol stoper, biri sağ stoper oluyor öyle de. Denswil stoper oynamadı. Yani stoper de stoper de oynamadı. Sol bek oynadı.
Evet.
O zaman Osayi ve Visca'ya bakalım. Daha net bir karşılaştırma için rica ederim.
Yo, bence ona hiç bakmayalım yani. <laughs> Gerek yok.
Maç sayıları yakın. Ee, bir gol, bir asisti var.
Bu ara, bu aradaki puan durumuna döndü.
Osayi Samuel'in dokuz gol, sekiz asist.
Bu puan durumuna döndü diyorum. altmış altıya kırk altı var ya, onun gibi.
Evet hocam.
Hem gollere baktığın zaman hem asistlere baktığın zaman
Bir de Gökhan Hocam atmış olduğu, Ceyhun Hocam atmış olduğu gollere baktığın zaman oyun sol taraftan geldiği zaman penaltı noktasının oraya kadar e, girip oradan skor üretebiliyor. Yani o kadar doğru koşular yapıyor ki bunu çizgi, o çizgi oyuncusu yapan ülkede çok az oyuncular vardır yani. E, baktığın zaman e, o kadar doğru yerlere koşup skor üretebiliyor ki pozisyon.
Onu yap.
Visca'nın en büyük özelliği Trabzonspor'un Visca gelmeden önceki eksik taraflarından bir tanesiydi önde mesela.
Evet.
Şimdi Nwakaeme de ayağına top isteyen oyuncu. Djaniny oynadığı zaman da ayağına top isteyen oyuncu. Bakasetas ayağına top isteyen oyuncu.
Gervinho öyle.
Gervinho sakatlanmadan önce öyleydi. Şimdi ne oluyordu? Bir Abdülkadir oynadığı zaman o koşuları Abdülkadir yapmak zorunda kalıyordu ki Abdülkadir de yüzde olarak o da ayağına topu isteyip topla mesafe dikkat eden.
Oynamaya çalışan.
Visca ligimizde Başakşehir'de oynadığı sezonlar da dahil rakip arkasına, blok arasına, stoperlerle e, beklerin arasında en çok koşu yapan oyunculardan biri. Mesela dribbling olarak Osayi daha önde gözüküyor, Visca'nın yok. Çünkü sürekli topsuz koşu yapan bir oyuncu. O konuda da Trabzonspor'a önde çok büyük katkı sağladı. Mesela son son attığı gol, yani topu taşıyıp verip tekrar koşuyu yapması.
Evet, bir de top top evet. Bir de topa tekrar oraya koşu yapışı. Yani her şey tek tek pastan olan bir şey. Bir de çok topa dokunuşları çok yüksek değil yani. Nerede topa az dokunup onları, yani çok iyi bir takım oyuncusu.
Evet.
Yani bu anlamda gerçekten e, yani belki istatistikleri yaptıkları örnek olabilecek kadar önemli.